Haftanın Notları programı devam ediyor efendim. Bugün yanımızda stüdyo konuğumuz Sayın Avukat Cevat Kazma. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Malum gündemimiz günlerdir koronavirüs ve her açıdan ele alıyoruz ve değerlendiriyoruz bu salgın hastalığı.
Ne yazık.
Bugün hukuki açıdan da bakacağız. İşverenlerin aldığı tedbirler, iş yerlerinin aldığı tedbirleri konuşacağız. Dilerseniz ilk başta devletin aldığı tedbirlerle başlayalım.
Evet, ya ben öncelikle sizin vasıtanızla tüm sağlık çalışanlarımıza teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum. Gerçekten çok zor bir görev icra ediyorlar ve Allah yardımcıları olsun diyorum.
Evet.
Devletimiz 2004 yılında pandemi influenza hazırlık planı diye bir plan yapıldı.
Hı hı.
Ve bu 2019 Aralık ayında yenilendi. Revize edildi ve Dünya Sağlık Örgütü'nün koronavirüsünü pandemi kategorisine almasıyla birlikte devletimiz bu planı devreye soktu. Bu planın içinde pandemi durumunda, bu tür salgın hastalıklar durumunda ne yapılması gerektiği, hangi önlemlerin alınacağı, hangi tedbirlerin alınacağı, buna ilişkin mücadelenin ne şekilde devam edeceğine ilişkin çok detaylı bir plan söz konusu ve bu şu an devrede. Okulların kapatılması, mevcut bazı iş yerlerinin kapatılması, buna ilişkin bazı zorunlu tedbirlerin alınması da hepsi de bu planın bir parçası. Devletin bildiğiniz gibi anayasal olarak zaten insanların can güvenliğini sağlamak gibi bir görevi var ve öncelikle bunu sağlamakla yükümlüler ve bu tedbirlerin tümü de bu kapsam içinde alınmış durumda. O yüzden devletimizin yaptığı şu anda tamamen yasal, anayasal sürece uygun olarak devam ediyor.
Yasal.
Bize gelen en önemli sorular, devlet benim iş yerimi kapattı zorunlu olarak, bunun zararını kim karşılayacak veya devlet bunu karşılamakla yükümlü mü? Devlet bunu karşılamakla yükümlü değil. Ancak öncelikle can güvenliği konusu ve virüs konusu tamamen kontrol altına alındıktan sonra bununla ilgili ekonomik tedbirleri almak da tabii ki devletin görevi. Zaten bir bölümünü Sayın Cumhurbaşkanımız açıklamıştı.
Evet, 19 maddelik bir ekonomik paket açıklandı zaten.
Evet, devamında da zaten birçok ekonomik paket gelecek diye tahmin ediyoruz. O yüzden çok endişe edilmesi gerektiğini düşünmüyorum.
Peki şu an halk bir panik halinde mi bu durumlardan? İşte iş yerleri kapatılıyor, tüm restoranlar vesaireler kapatıldı. Şu an ne durum, ne düşünüyorlar?
Evet, pandemi influenza planının bir parçası bunlar ve bunları uygulamakla yükümlü Sağlık Bakanlığı. Tüm kurum ve kuruluşları bununla ilgili bilgilendirmeleri yaptı, gerekli tedbirleri aldı. Şu anda bütün kamu kurum ve kuruluşları bununla ilgili çalışmalarını sürdürüyorlar. Aynı şekilde özel sektörde alması gereken tedbirleri aldı. Bunlar zaten olması gereken planın içindeki konular. Bu küresel bir konu. Türkiye ile sadece Türkiye ile alakalı değil. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu virüsü pandemiye almasıyla birlikte ortaya çıkmış tedbirler bunlar.
Sağlık Bakanlığımız da şu anda bunu gayet iyi bir şekilde yürütüyor. Elinden geldiğince kontrol altına almaya çalışıyor. Ben yakın zamanda da iyi sonuçlarla birlikte her şeyin düzene gireceğine inanıyorum.
Evet, inşallah biz de bekliyoruz. Peki işverenlerin aldığı tedbirlerden de bahsedelim. Çoğu iş yeri artık evden çalışmaya başladı. Birçok iş yeri iş durdurma kararı aldı. İzinler başladı. Evet. İşverenlerin aldığı tedbirler neler?
Evet, işveren ve işçi konusu çok önemli bir konu iş hukuku açısından. Milyonlarca da insanı ilgilendiriyor. Öncelikle burada işverenin yapması gereken bir risk analizi yaparak özellikle kalabalık çalışma ortamlarında virüsle ilgili tüm tedbirleri alması gerekir. Buna ilişkin tüm malzemelerin tedariki, işçilere dağıtılması ve mevcut durumun steril hale getirilmesi mevcut iş yerlerinin çok önemli. İşverenin öncelikle alması gereken tedbirler bunlar.
Bunları yapmakla mecburlar değil mi bunu yapmaya işverenler, yükümlüler?
Evet, bunu yapmakla yükümlüler. Şayet bunu yapmazlarsa ve bu sebeple ve yani iş sebebiyle ortaya böyle bir virüs vakası çıkarsa çalışanlarda Allah korusun bir ölüm veya ciddi bir hastalık durumunda bu bir iş kazası olarak değerlendirilir ve ortaya çıkan tüm tazminat hem maddi hem manevi olarak işveren tarafından işçiye ödenmek zorunda kalır. O yüzden işveren bu tedbirleri en ince ayrıntısına kadar almakla yükümlü.
İş kazalarının içinde bu salgın hastalıklarda geçiyor mu peki?
Kesinlikle iş yeri sebebiyle, çalışma sebebiyle eğer böyle bir virüs kapılmışsa bunun tespiti halinde bu bir iş kazasıdır.
Ama herhalde salgın hastalık olduğu için bunun tespiti biraz zor olsa gerek.
Tespiti zor ancak bazı çalışma sektörlerinde özellikle kalabalık çalışma durumunda olan insanlar durumunda ve yoğun çalışan insanlarda bu virüsün aslında iş sebebiyle kapıldığı değerlendirilebilir. Çünkü bazı insanlar veya birçok insan toplu taşımayı kullanmak zorunda biliyorsunuz.
Evet.
Ve bu zorlama dahi aslında bunun işle alakalı olduğunu göstermektedir. O yüzden işverenin bu konuda çok dikkatli olması lazım. İşverenlere önerebileceğimiz şeyler şunlar. Öncelikle işçilere, bunu tercih eden işçilere yıllık ücretli izinlerini kullandırsınlar.
Yıllık ücretli izin.
Yıllık ücretli izinlerini kabul eden işçiler kullanabilirler. Bu dönem bunun için çok uygun bir dönem. Şayet işçi bunu kabul etmiyorsa o zaman işverenin başvuracağı diğer yöntem ücretsiz izni ayırmak. Ama bu da mutlaka yazılı onayına tabidir işçinin. Yani işçi ücretsiz izni kabul etmesi gerekir. Eğer bunu kabul etmiyorsa işçi iş akdini haklı sebeple feshederek kıdem ve ihbar tazminatını işverenden alabilir. İş devam ederken işverenin talimatlarında şayet virüsle alakalı risk teşkil edebilecek bazı talimatlar varsa veya işin yapılışında böyle talimatlar varsa işçi bunları reddetme, bu işi yapmaktan imtina etme hakkına da ayrıca sahiptir ve bunun ısrar edilmesi durumunda da yine ihbar ve kıdem tazminatını alarak iş hakkını işçi haklı sebeple feshedebilir.
Yani iş akdinin feshedilmesi işverenin için en son yöntem olmalı. Öncelikle ücretli yıllık izni kullandırılmalı. Daha sonrasında ücretsiz belli bir süre işten uzaklaştırma uygulanmalı. Eğer bunların hiçbirini yapamıyorsanız o zaman Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na başvurarak, ilgili sendikaya başvurarak veya Türkiye İş Kurumu'na bildirimde bulunarak kısa süreli çalışma durumu devreye girebilir. Bununla ilgili zaten devletin de vermiş olduğu birçok teşvik var. İşverenler bunlardan da yararlanabilirler.
Peki, evet, ilk başta şundan bahsettiniz, yıllık izni mi kullanabilir, ücretli izne çıkabilir dediniz. Bir soru geldi hemen bize. Peki yıllık iznimiz yoksa ne yapacağız?
O zaman ücretsiz, yani eğer çalışmak istemiyorsa çalışan yazılı onaylı izniyle ücretsiz izne çıkarılabilir. Ama bunun süresinin mutlaka belirli olması lazım. Bu ucu açık bir şekilde bırakılamaz. Örneğin bir ay
Ama ben yıl iznim yok şu anda, izinlerimi kullandım ama ücretsiz izne de çıkmak istemiyorum. Bu durumda ne yapacağız?
istemiyorsunuz. Bu durumda çalışmaya devam etmek durumundasınız. Ancak virüs kapabileceğiniz kalabalık ortamlardan veya riskli ortamlardan uzak durabilirsiniz. Veya işverenin bu talimatlarına uymadan işinizi mümkün olduğunca iyi yapmakla yükümlüsünüz. Eğer bunu da yapmak istemiyorsanız iş akdinizi haklı sebeple feshedersiniz, kıdem ve ihbar tazminatını alır, işten ayrılırsınız.
Hı hı. Yani şu ara izne çıkmak daha mantıklı diyorsunuz.
Yani yıllık ücretli izinli olanlar yıllık ücretli izinlerini kullansınlar. Bu hem işvereni de rahatlatır hem işçiyi de rahatlatır. Ama bunun mümkün olmadığı durumlarda da tabii işveren de bu dönemde para kazanmakta zorlandığı için, iş yerini döndürmek zorunda olduğu için de ücretsiz izin konusuna başvurmak zorunda kalabiliyor.
Tabii şimdi asıl önemli merak ettiğimiz konular devletin aldığı tedbirler, işverenlerinin aldığı tedbirler ama bunun dışında yine bize sorular geliyor. İşte koronavirüsü bulaştırmak bir suç mudur? İşte biraz önce bir haberimizde de vardı, karantina süresine uymamışlar, dışarıya çıkmışlar.
Evet.
Bunları hukuki bakımdan incelediğimiz zaman ne düşünüyorsunuz?
Evet. Yani koronavirüsünü eğer gerçekten kasten bulaştırırsanız bu tabii ki bir suç. Bu kasten yaralama, eğer ölüm varsa da açık bir şekilde kasten.
Yani bir yaralama suçuyla aynı suç unsuru.
Aynı eğer atlatılabildiyse yaralama suçu oluşuyor. Ama eğer ölüm vakası gerçekleşmişse o zaman da kasten adam öldürmeye giriyor ve bunun cezası müebbet hapis cezasıdır. Ama tabii bu kasten ne şekilde yapılabilir o ayrı bir konu. Hani bunun belirlenmesi gerçekten çok zor bir konu. Karantina altındaki insanların kaçması konusu da şu anda zaten bununla ilgili genelge yayınlandı. Hapis cezası söz konusu. Bir seneye kadar hapisle, yani hürriyeti bağlayıcı cezayla.
Yani peki biz yurt dışından geldik ve karantinaya girmek istemiyoruz.
Evimize gidip evimde oturacağım diyorum ve karantinaya girmek istemiyorum dediğim zaman böyle bir hakkım var mı?
Yok, ne yazık ki böyle bir hakkınız yok. Özellikle 14 günlük süreç var biliyorsunuz.
Hı hı.
O süreci mutlaka karantina altında geçirmek zorundasınız. Ve bunun sonucunda eğer her şey iyi giderse o şekilde zaten evinize gönderiliyorsunuz. Ama gitmezse de bu süreç geçene kadar karantinada kalmak zorundasınız.
Peki bir sürü işte karantinadan kaçanları gördük. Özellikle hacdan gelenlerin karantinadan, ümreden gelenlerin karantinadan kaçtığını gördük.
Evet.
Birkaç tane aykırı olaylar da oldu. Ne gibi cezai işlem uygulanıyor bu gibi durumlarda?
Evet, onları zaten gördük. Birçoğu polis marifetiyle, kolluk marifetiyle yakalanıp tekrar geri getirildiler. Eğer tekrar zaten bunu yaptıkları takdirde de bir yıl hürriyeti bağlayıcı hapis cezasına çarptırılmak durumunda kalacaklardır.
Evet, çok da anlamış değilim yani insanların neden böyle davrandığını. Hani bu alınması gereken bir tedbirse yapılması gerekiyor tabii ki.
Mutlaka, ama karantina süreci tabii çok zor bir süreç. Yakınlarınızla görüşemiyorsunuz. Çok ciddi anlamda haklarınız bu anlamda kısıtlanıyor.
Hı hı.
O yüzden de insanlar bu durumda tabii ki kalmak istemiyorlar. Ama tabii toplum sağlığı çok daha önemli olduğu için mecburen kalmak durumundalar. Özellikle bu risk geçene kadar.
Evet, mutlaka. Bir de başka bir konu daha var. Halk arasında panik yaratanlar çok fazla. Özellikle sosyal medyada çok fazla bilgi kirliliği var ama bunu bilinçli yapanlar da var, bilinçsiz yapanlar da var. Bilinçli olarak halkı paniğe kapması için bir şey yapanlar için bunun için bir suç var mı?
Evet, kesinlikle Türk Ceza Kanunu düzenlenmiş halkı kin, öfke ve paniğe sevk etme suçu var. Eğer bunu kasıtlı olarak yapılıyorsa ve bu gerçekten etkili oluyorsa bu durumda zaten Cumhuriyet Başsavcılıklarının derhal devreye girip bununla ilgili gerekli işlemleri yapması gerekir. Ve bunun hürriyeti bağlayıcı cezaları var, hapis cezaları var.
Hı hı.
O yüzden bunu yapanlar ciddi bir suç işlemekteler.
Peki asılsız virüs paylaşımları var, çok fazla oldu gördük yani bu zaten şu son 5 gündür birçok farklı şey görüyoruz.
Evet.
Bu salgının hayatımıza girmesiyle birlikte. Peki asılsız virüs paylaşımı yapanlara nasıl bir cezai işlem uygulanıyor?
Evet, bu da halkı kin, öfke ve paniğe sevk etme suçunu oluşturuyor.
Hı hı.
Ve bunu kasten yapmışsa bununla ilgili gerekli işlemleri zaten Cumhuriyet Başsavcılıkları ve polis yapacaktır. Ve şu anda da yaptığını biliyorum.
Hı hı. Yani aslında bu durumda çok daha soğukkanlı olmamız gerekiyor ve çok dikkatli olmamız gerekiyor değil mi bu bilgi kirliliğine karşı?
Kesinlikle bence bu tür, özellikle bu tür insanları paniğe sevk eden, insanları korkutan, insanları kin ve öfkeye sevk eden paylaşımların yapılması çok ciddi bir suçtur. O yüzden kimseye ben bunun yapılmasını tavsiye etmiyorum. Yapanlar da lütfen bunu yapmasınlar.
Hı hı.
Maalesef yani başımıza geliyor ve görüyoruz. Çok teşekkür ederiz katılımınız için, değerli bilgiler verdiğiniz değerli bilgiler için tabii ki.
Bir kısa not daha anlatabilirim. Mücbir sebep haliyle ilgili konuşmadık. İsterseniz onu da konuşalım. Eğer zamanımız varsa, çünkü bu çok önemli bir konu, bize çok gelen bir soru bu.
Tabii tabii ki. Hı hı.
Sözleşmeler ne olacak? Kira sözleşmeleri özellikle.
Evet.
Çünkü ben artık çalışamıyorum. Örneğin ücretsiz izne ayrıldım. İşveren tarafından ayrılmak zorunda bırakıldım. Ben aylık para kazanamıyorum. Kazanamadığım zaman kira paramı ödeyemiyorum. Bu durumda ne olacak? Veya kredi...
En çok merak edilen konu aslında bu şu anda.
Evet, veya kredimi ödeyemiyorum, masraflarımı karşılayamıyorum. Bu bir mücbir sebep halidir. Yargıtay'ın da açık kararları vardır. Mücbir sebep hali nedir? Beklenemeyen, öngörülemeyen ve öngörülmesi mümkün olmayan doğal olaylar, afetler, depremler, yangınlar, savaş ve seferberlik hali gibi önemli konuların varlığı mücbir sebep halidir. Ve mücbir sebep hali durumunda mevcut sözleşmelerin tümü askıya alınır. Mücbir sebep hali geçinceye kadar hiçbir süre işlemez. Mevcut sözleşmenin şartları yerine getirilmez. Bu kira sözleşmeleri için de geçerlidir. Kredi sözleşmeleri için de geçerlidir. Şirketler arasında yapılan sözleşmeler için de geçerlidir. O yüzden eğer böyle bir durumun varlığı varsa bu derhal muhatabına yazılı olarak bildirilmeli ve bu ilişkin sözleşme bu mücbir sebep hali ortadan kaldırılıncaya kadar askıda kalması sağlanmalıdır. Bu bir hukuki haktır ve bundan da insanlar yararlanabilirler. Tabii bunu belgelemek ve karşı tarafa yazılı olarak bildirmek koşuluyla.
Peki sonrasında ne olacak diyor arkadaşlarımız. Yani bu dönemi atlattık. 2 ay boyunca mücbir sebeplerden dolayı askıya alındı bütün sözleşmeler, kiralar askıya alındı.
Hı hı.
Sonrasında bu geçmiş 2 ayı ödeyecek miyiz?
Tabii ki geçmiş 2 ayı ödemek zorunda, ancak bununla ilgili yeni bir sözleşme yapılabilir veya bu konu yapılandırılabilir.
Hı hı.
Ama en azından bu durum geçinceye kadar hiç ödememekten veya icra takiplerine muhatap olmaktan veya evinden tahliye olmaktan veya kredinin geri çağrılmasından çok daha iyi bu mecbur.
Evet, en azından bir dondurulmuş oluyor o zaman, değil mi?
Dondurulmuş oluyor. Daha sonrasında bir yapılandırılma talep edebilir. Bu tabii mevcut somut olaya göre değişen bir konu.
Peki biz bu bu durumu nasıl ispatlayacağız?
Örneğin ücretsiz izne çıkarıldınız siz işçi olarak iş yerinden. Bununla ilgili bir yazı alabilirsiniz ve ev sahibinize yazılı olarak başvurup ben işten çıkarıldım, şu anda para kazanamıyorum.
Hı hı.
Bu kira sözleşmesini donduralım mücbir sebep haline dayanarak diyebilirsiniz.
Peki bunun bir belli bir süresi var mı?
Evet, derhal ihbar edilmesi lazım ve ihbardan sonra zaten bu sözleşme donar.
Hı hı. İşte bu mücbir sebebin belli bir, yani 6 ay, 5 ay gibi bir süresi var mı?
Hayır, mücbir sebep hali ortadan kaldırılıncaya kadar sözleşme donar.
Kalkana kadar. Hı hı.
Yani bu sadece bir salgın hastalık değil, aynı zamanda bir savaş ve seferberlik halde olabilir.
Hı hı.
Zaman zaman bildiğiniz gibi yani geçmişte tarihte de gördük, savaşlar yıllarca sürebiliyor.
Evet.
Bu durum boyunca da o sözleşmelerin hiçbiri uygulanamaz.
Peki şimdi sorular geliyor. Ben size yavaş yavaş onları soruyorum. Ev sahibinin aldığı tek gelir sizden aldığı kira ve o gelirle yaşıyor. Ama siz de mücbir sebebinizi belli ettiniz ve durdurduk kirayı. O zaman ev sahibi ne yapacak?
Durdurdum. Ev sahibi de aynı şekilde bir kredi ödemesi varsa veya herhangi başka bir sözleşmeyle ödeme yükümlülüğü altındaysa o da aynı şekilde mücbir sebep durumunu bildirerek bankaya veya ödemesi gereken kişiyle arasındaki sözleşmeye dayanarak o da mücbir sebep halini bildirip o da sözleşmesi donduracak.
Herkes aynı şekilde devam edebilir.
Aynen.
Başka sorunuz var mı acaba? <laughs> Çok teşekkür ederiz değerli katılımınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.